Çift yarıkla yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde X aralığında oluşan girişim deseninde n tane aydınlık saçak oluşuyor. N saçak sayısını arttırmak için söylenenlerden hangileri tek başına yapmak gerekir diye sorulmuş. Çift yarık deneyinde ekran üzerinde oluşan saçakların genişliğini veren ifademiz delta x eşittir lambda çarpı L bölü D çarpı N'ydi. N saçak sayısını arttırmak için saçak genişliğini azaltmamız gerekir. O halde birinci yargımıza baktığımızda kaynağın ışık şiddeti arttırıldığında saçak parlaklığı artar ancak saçak sayısı değişmez. İkinci yargımıza baktığımızda A parçası çıkartıldığında düzenek tek yarıkta kırınım deneyine dönüşür. Bu durumda merkezi aydınlık saçağımız iki katına çıkar ve saçak sayımız azalır. Üçüncü yargımıza baktığımızda ise yarıklı fantla ekran arası hava yerine suyla doldurulduğunda N ortamın kırıcılık indisi artar. Buna bağlı olarak da saçak genişliğimiz azalır. O halde üçüncü yargımız doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir.